Hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl, üniversite sınavında Türkiye sıralamasında ilk yüze giren Bucak Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi öğrencisi Mehmet Akyel'e araba hediye etti.
Burdur'un Bucak ilçesinde hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl, üniversite sınavında Türkiye sıralamasında ilk yüze giren Mehmet Akyel'e araba hediye etti. Bucak Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'nde düzenlenen ödül törenine AK Parti Burdur Milletvekili Mustafa Oğuz, Burdur İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl ve ailesi katıldı. Törende konuşan hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl, Türkiye sıralamasında ilk yüze giren sözelde Türkiye yirmi dokuzuncusu, eşit ağırlıkta Türkiye yüz yirmi dokuzuncusu olan Mehmet Akyel'e otomobil sözünü yerine getirdiğini belirtti.
İşte yeri geldiğinde vermiş olduğun sözü dokuz yüz kırk bin liralık bir arabayla da onurlandırırsınız. Bu çocuğumuz bizim okulumuza onur ödülü alan bir çocuk. İlk birinci değil. Ama Allah şansında yardımcısı varmış. Benim güzel bir böyle onur ödülü alan, çalışkan, tutum ve ahlaklı olacaksın dediğim çocuklardan birisi. Bu arabayı aldığı için daha mutlu ediyorum. Biraz önce bahçede konuşurken çocuklarla da çalışkan, tutum ve ahlaklı olmazsanız bu güzel arabayı alamazsınız. Neden? Bu milletlerin idarecileri, söz sahipleri muhakkak ki ahlak ve sözlerine çok dikkatli olursa her zaman geçerliliği ve üstün olmuştur. Geçmişteki, gelecekteki devletlere bile baktığımız zaman idarecilerinde çok çalışkan, disiplin ve tutumlu olanlar bir yere varmıştır. İşte bunları yaratan bizim okulumuzda müdüründen öğretmeni, öğretmeninden bahçede çalışan hademesi, içeride temizlikçi olan <clears throat> elemanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu okulda bir şey vaat ediyorum. Bizim okulumuzda el kadar kağıt parçası olursan istediğin yere okul yaparım, atıyorum. Ama bunu, bunu beni, bu öğretmenlerim ve hademelerim, temizlikçilerim beni kırmadığı için sizlerin huzurunda onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim okulumuz başkadır, bizim öğretmenimiz başkadır, bizim hadememiz başkadır. Cadıllı olmak ayrı bir başkadır. İlk önce bana bir oğlum iki kızım, üç oğlum üç kızım var.
Cadıllı ailesinin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar benim arkamda payan oluyor. Çalışıyorlar, çalıştığını tutuyorlar. Önde ben de lider olarak bu paraları harcıyorum ve aileyi büyütmeye gayret ediyoruz. Onun için eşime ve çocuklarıma, damatlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da bu mükafatın içinde payı vardır, payı çoktur. Biz birleşerek her şeyleri yapmaya hazır ve nazırız.
Burdur İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, eğitime verdiği desteklerden dolayı hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'a teşekkür ederek öğrenci Mehmet Akyel'i tebrik etti.
Bugün Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'ndeyiz. Biz Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'ni bir disipliniyle tanıyoruz, iki başarılarıyla tanıyoruz. Bu sene ilimizde ilk binde on sekiz tane öğrencimiz var idi. Bunlardan üç tanesi bu okulumuzdan. Bu gerçekten büyük bir başarı. Bu başarının elde edilmesinde özellikle hayırseverimize, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, öğretmenlerimize, okul idarelerimize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli öğrencilerimiz, öncelikle bu sene başlayan, dokuzuncu sınıfta başlayan öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Güzel bir okula kayıt yaptırdınız. İnşallah başarılarınız geçen seneki mezun olan öğrencilerimiz gibi başarılı bir şekilde buradan mezun olur ve üniversiteye adım atarsınız. Tabii bu günün ve bu e, ödül töreninin önemli bir e, anlamı da var. Bu sene on ikinci sınıfta olan ve üniversite sınavına giren öğrencilerimiz için bir hedef bu. Mehmet abi diyor ki, kıymetli öğrencilerimiz, sizler çalışın, gayret gösterin, ilk yüze girin, arabanız benden diyor. Bence çok büyük bir e, armağan ve hediye, büyük bir hedef. İnşallah kıymetli öğrencilerimiz güzel bir şekilde hazırlanırsınız, disiplinli bir şekilde. Çünkü başarı asla tesadüf değildir. Başarı disiplinli bir çalışmayı öngörür, gerektirir. Ee, sizlerin de inşallah üniversite sınavında güzel bir başarı gösterir ve önümüzdeki eğitim öğretim yılının ilk gününde bir araba değil birden fazla arabayı inşallah Mehmet abi sizlere hediye eder.
Hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'ı tebrik eden AK Parti Burdur Milletvekili Mustafa Oğuz da diğer hayırseverler için de bu davranışın örnek olmasını istedi.
Hayırsever iş adamlarımızı, hayırsever iş insanlarımızın ilçemizde, özellikle Bucak ilçemizde birçok eserleri var. Birçok yaptırdıkları okullar, hastaneler vesaireler var. Ben Mehmet Cadıl amcama ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çünkü her platformda da dile getirmekten çekinmeyiz. Okulu yaptırmak, binayı yaptırmak bir yana, ondan sonraki süreçte de bakın yirmi yıl olmuş bu okul yapılalı ama hala Okuldaki bir öğrencinin başarısını ödüllendirmekten de geri durmuyor. Bu ayrıca bir takdire şayan bir durum. Ben bunun için ayrı bir alkış istiyorum Mehmet amcama. Ben buradan velilere de seslenmek istiyorum. Kendim de bir veli olarak. Bizler çocuklarımızı özellikle eğitim hayatına hazırlarken ya da eğitim hayatlarına yönlendirirken evet iyi okullarda, kaliteli okullarda okumalarını arzu ederiz. Ama ondan önce saygı, sevgi, ahlak, birlikte yaşamak, toplu yaşamak gibi eğitim bilgilerini de zannımca ailede vermek gerekiyor. Dolayısıyla burada Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'nin zannedersem benim de katıldığım bir sekiz on program olmuştur. Hem mezuniyet törenleri hem de böyle ödül törenleri. İnşallah daimi olur. Mehmet amcamın evlatlarının da ben bunu bu geleneksel hale getirip devam ettireceklerinden zaten şüphemiz yok. Ben kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. İl müdürümüze, ilçe müdürümüze, okul müdürümüze, okul idarecilerimize, velilerimize ve öğrencilerimize de bu programa katıldıkları için teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Konuşmaların ardından otomobilin anahtarı Türkiye yirmi dokuzuncusu olan Mehmet Akgel'e teslim edildi. Mehmet Cadıl, hediyeyi kazanan gencimize hayırlı uğurlu olsun. Biz verdiğimiz sözün arkasındayız, ailecek arkasındayız diye konuştu. Hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl tarafından arabayla ödüllendirilen öğrenci Mehmet Akgel ise, bu güzel ödüle layık olduğumu görmek beni gururlandırdı. Çok teşekkür ederim kendisine dedi.
Biz verdiğimiz sözün arkasındayız. Ailecek arkasındayız. Onun için bu araba canı gönülden, canı gönülden, canı gönülden helal hoş olsun. Kazasız belasız kullanmak nasip etsin. Ailesine hayırlı uğurlu olsun. Çünkü bugüne kadar satmış olduğum arabalar, yapmış olduğum yaptı ekseri, bir tanesinin tekerine taş dokanmadı. Bu çocuğumuzun da tekerine taş dokanmayacak. Üniversite mezunu olacak İnşallah. O zaman düğününe gidip zeybek oynayamam ama o ben torunum var bir tanesi, Mehmet Ali bakacak. O oynar. Ben onu benim mazur olsun. Ben gençliği çok seviyorum. Başarıyı çok seviyorum. Böyle ödül vermeyi çok seviyorum. İnşallah Cadıl ailesi benden sonra da böyle ödülleri verecekler. Ben sonuna doğru geliyorum. Ama bir tek arzum vardır. Belki onu yaparlar. Yüz dönüm bir yere al, yapmak, anaokulundan üniversitenin sonuna kadar eğitim, Avrupa'nın, Rusya'nın, dünyanın, Japonya'nın memleketi eğitimle yükselmiş sevgili çocuklar, sevgili veliler. Biz eğitimde çok önde olmamız lazım. Ama bu da çalışmayla oluyor. Çalışacak, çalışacak, tutacak.
Bilgi kazanılmış para gibidir. Sevgili gencim, bu bilgiyi, parayı nasıl sarsur etmesen yeri geldiğinde başarılı olursun. Bilgi de bana göre aynısıdır. Yer altındaki madenleri, cevherleri bulan bilgidir. Bunlara sahip olursunuz. Bunların ülkemize, devletimize faydalı olur diye inanıyorum. Canı gönülden helal hoş olsun. Bin sefer.
Bugün çok farklı ve çok mutlu duygular içindeyim. Ee, bu, bu güzel ödül için öncelikle Mehmet amcaya çok teşekkür ederim. Çok mutluyum fakat e, bu güzel okuldan ayrılacağım için de hüzünlü yaşıyorum. E, bu ödülde emeği geçen sayın öğretmenlerim, aileme ve sayın valimiz Mehmet amcaya çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Mehmet Akgel'in Sabancı Üniversitesi'ne tam burslu yerleştiği belirtildi. Ayrıca Y K S'de derece alan aynı okulun öğrencilerinden Feyza Kayatepe ve Nurullah Altuntaş'a da onar bin liralık ödül hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'ın kızı Kadriye Bakacak ve oğlu Muammer Cadıl tarafından takdim edildi.